Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu. Harika oyun.
Sadece can alarak hiçbir şey kazanılmaz. Saygınlık bile.
Geri çekil.
En şanlı ailenin bile karanlık bir tarafı. Bunu kendisine hiç söylemedim ama gün ışığında parlak bir gelecek görüyorum.
Rakibin büyüsü bekleme süresinde.
Her şeyin ötesinde biz Paxley'lerin olmayı hak ettiği yer burasıdır.
Geri çekil.
İnsanlar beni taşınmaz bir gölge olarak görüyor.
İlk kan. Toplan. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Saldır.
Belki de tüm bunlara katlanmak için doğmuşum.
Saldır.
Anlaşıldı.
Geri çekil.
Ben yeraltı dünyasına bir rehberim.
Rakip seviye 5 oldu. Kaplumbağayı bırak.
Şimdi!
Katledildin.
Nihayet yüküm hafifledi.
Kahraman diriltildi. Savaş büyüsü beklemedi. Savaş büyüsü beklemedi.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. 2'de 2. Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Hainlerin hak ettiği tek şey ölümdür. Paxley'ler her zaman sözlerine sadıktır.
Yanlara dikkat.
Düşman katledildi.
Rakip ormanımızı basıyor.
Katledildi.
Sonunda bu da gerçekleşti.
Seri katil. Toplan.
Ben ailemin hem dükü hem de gizli silahıyım.
Düşman seri katile bağladı. Toplan.
Tamam.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Anlaşıldı.
Düşman katledildi.
Asil bir kana sahip olmak savaşlarda keyif vermez.
Takım arkadaşın katledildi.
Tamam.
Kana susamış. Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Katledildin.
Nihayet yüküm hafifledi.
Harika oyun.
Hainlerin hak ettiği tek şey ölümdür.
先にタワーを押す。成功しすぎる。
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Superb control. Kahraman diriltildi.
Düşman 2'de 2 attı.
İnsanlar beni ulaşılmaz bir gölge olarak görüyor. Ben ailemin hem dükü hem de gizli silahıyım.
Geri çekil.
Paxliler her zaman sözlerine sadıktır.
Geri çekil.
Tamam. Yanlara dikkat. Tamam.
Geri çekil. Buraya kadar. Düşman kana doymuyor. Düşman katledildi. Kuleniz yıkıldı.
Takımın yıkıldı.
Bir kule yıktı.
Ailemin üzerindeki laneti kırmak benim tek gayem.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Asil bir kana sahip olmak savaşlarda ikinci bir şans verdi.
Yanlara dikkat. Anlaşıldı.
Düşman kendini aştı.
Sonunda bu da gerçekleşti.
Takım arkadaşın katledildi.
Geri çekil. Tamam.
Kuleniz yıkıldı.
Belki de tüm bunlara katlanmak için doğmuşumdur.
Saldır! Kuleniz saldırı altında.
Kahraman diriltildi.
Toplan!
Anlaşıldı. Yanlara dikkat.
Bir düşmanı katletti. Buraya kadar.
Harika oyun.
Düşman ezip geçiyor.
Nihayet yüküm hafifledi.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Tamam. İyi oyundu.
En şanlı ailenin bile karanlık bir tarafı olabilir.
Yanlara dikkat.
Ben yeraltı dünyasına bir rehberim.
Kuleniz yıkıldı. Geri çekil. Toplan. Takım arkadaşın katledildi.
Tamam.
Geri çekil.
Anlaşıldı.
Geri çekil. Kuleniz saldırı altında.
Yanlara dikkat. Tamam.
Bunu kendisine hiç söylemedim ama Gusion'da
Kuleniz saldırı altında.
Harika oyun.
parlak bir gelecek görüyorum.
タワ ーを優先だ。
Sadece can olarak hiçbir şey kazanılmaz. Saygınlık değil.
Toplan. Kuleniz saldırı altında. Geri çekil. Düşman seri katile bağladı. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Düşman 2'de 2 attı. Düşman Katledildi. Buraya geri çekil. 2'de 2.
Harika oyun.
Saldır.
Tamam.
En şanlı ailenin bile karanlık bir olabilir.
Geri çekil.
Tamam.
Toplan.
Tamam.
Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi. Seri katil. 2'de 2.
Superb damage. Eline sağlık. Kahraman diriltildi.
İnsanlar beni ulaşılmaz bir gölge olarak görüyor.
Savaş büyüsü hazır.
Saldır.
先にタワーを先行して
Canlara dikkat. Harika oyun. Harika oyun.
Düşman katledildi. Durdurulamıyor.
Harika oyun.
Şimdi.
Superb healing. Epic outplay. İyi oyundu.
Hainlerin hak ettiği tek şey ölümdür. Ben ailemin hem yükü hem de gizli silahıyım.
Ulti hazır değil.
Takımın bir kule yıktı. Geri çekil. Saldır.
Duygular bir insanın en zayıf yanı.
Takımın lordu katletti.
Yanlara dikkat.
Sadece can alarak hiçbir şey kazanılmaz. Saygıyı da.
Geri çekil.
Her şeyin ötesinde bir
Geri çekil.
Lord'u takip et.
Paxley'lerin olmayı hak ettiği yer burasıdır.
Toplan. Geri çekil. Düşman aman vermiyor. Takımın Bir kule yıktı. Takımın kuleniz saldırı altında.
Anlaşıldı.
Belki de tüm bunlara katlanmak için doğmuşumdur.
Kuleniz yıkıldı. Toplan.
Tamam. Tamam. Bağlantı kesiliyor.
Paxliler her zaman sözlerine sadık olur.
Yanlara dikkat.
Geri çekil.
Tamam. Yanlara dikkat.
Düşman destan yazıyor. Saldır buraya kadar. Katledildin.
Harika oyun.
Kuleniz saldırı altında. Katledildi. Toplan. Kuleniz yıkıldı.
Tamam.
Üst kuleniz saldırı altında. Toplan. Geri çekil. Kuleniz saldırı altında. Saldır. Geri çekil.
Yanlara dikkat.
Anlaşıldı.
Bunu kendisine hiç söylemedim ama bu ışında
Yanlara dikkat. Anlaşıldı.
Düşman katledildi.
parlak bir gelecek görüyorum.
Geri çekil.
Hainlerin hak ettiği tek şey ölümdür. İnsanlar beni ulaşılmaz bir gölge olarak görüyor.
Yanlara dikkat.
Geri çekil.
Anlaşıldı.
Paxliler her zaman sözlerine sadıktır.
Katledildi. Düşman katledildi. Üst kuleniz saldırı altında. Düşman katledildi. Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Tamam.
Geri çekil.
Superb tanking.
Üst kuleniz saldırı altında.
İyi oyundu.
Do you mean it?
Yanlara dikkat.
Seri katil. Saldır.
Tamam. Lord'a saldır.
Saldır.
Lord'da toplan. Anlaşıldı.
Düşman seri katile bağladı.
Geri çekil. Kahraman diriltildi.
Tamam.
Instant kill!
Rakip katledildi.
Geri çekil.
Duygular bir insanın en zayıf noktasıdır.
Yanlara dikkat.
Buraya kadar. Bir düşmanı katlettin. 2'de 2. Katledildi. Geri çekil.
Nihayet yüküm hafifledi.
Savaş büyüsü beklemedi.
Saldır.
Önce koridor ittir. Lord'u takip et.
Toplan.
Control. Çok instant kill.
2'de 2. 3'te 3. Saldır.
Superb healing. Superb damage.
Eline sağlık.
Bunu kendisine hiç söylemedim ama bu ışında parlak bir gelecek görüyorum.
Düşman katledildi.
Superb healing.
Saldır.
Superb tanking.
Eline sağlık.
Saldır. Takımın bir kule yıktı. Bir kuleyi yıktın. Takımın bir kule yıktı. Bir kuleyi yıktın. Kana susamış.
Harika oldu.
Düşman katledildi. Saldır. 2'de 2. Rakip katledildi.
Zafer!